Merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde Osmanlı Devleti'nin duraklama dönemine giriş yapmıştık. Yani on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti demiştik. Duraklama döneminin nedenlerini geçen dersimizde işlemiştik. Bugünkü dersimizde arkadaşlar on yedinci yüzyıl ya da Osmanlı Devleti'nde dönen, e, duraklama döneminin siyasi olaylarına değineceğiz. Arkadaşlar bu dönemde Osmanlı Devleti doğuda İran'la savaşmış, batıda Avusturya, Lehistan, Rusya, Venedik gibi devletlere savaşmış. Bu devletleri aklımıza tutmak için varil şeklinde kodlayabilirsiniz. Yani Venedik, Avusturya, Rusya, İran, Lehistan ile on yedinci yüzyılda ne yapmışız? Savaşmışız. Sonuçları bakımında Osmanlı Devleti on yedinci yüzyılda en ağır savaşları Avusturya ile yapmış. Birincisi Osmanlı-İran ilişkileri. Bu dönemde Osmanlı-İran ilişkilerinin bozulmasının nedenlerine değinecek olursak, birincisi Osmanlı Devleti'nin İran'daki taht kavgalarından faydalanmak istemesi, İran'ın Osmanlı Devleti'nin batı seferlerini fırsata çevirip Osmanlı Devleti'nin topraklarına saldırması, yine İran'ın Anadolu'da çıkan Celali isyanlarından fırsat bilip Osmanlı Devleti'nin topraklarına saldırması, İran'ın ödemesi gereken vergileri ödememesinden dolayı bu dönemde Osmanlı-İran savaşları yapılmış. Osmanlı-İran savaşları sonucunda İran ile tarihte birincisi İstanbul Ferhat Paşa Antlaşması yapılacak bin beş yüz doksanda. İkincisi Nasuh Paşa Antlaşması imzalanıyor bin altı yüz on birde. Serav Antlaşması imzalanmış bin altı yüz on sekizde ve Kasr-ı Şirin Antlaşması'nı İran ile imzalayacağız. Bu antlaşmalar e, arasında özellikle unutmuyoruz İstanbul Ferhat Paşa Antlaşması Osmanlı Devleti'nin e, doğuda topraklarına toprak kattığı en son antlaşmadır. Daha doğrusu bu antlaşmayla Osmanlı Devleti doğuda en geniş sınırlarına ulaşacak. Unutmuyoruz üçüncü Murat dönemi. Bir diğer önemli antlaşma Kasr-ı Şirin Antlaşması bin altı yüz otuz dokuz. Bu antlaşmada bizim için önemi büyük ölçüde bugünkü Türkiye-İran sınırı çözülmüş. Unutmuyoruz bu antlaşmada dördüncü Murat döneminde İran'la imzalanmış.
Osmanlı-Venedik ilişkilerine değinecek olursak, özellikle arkadaşlar on yedinci yüzyılda Osmanlı-Venedik ilişkilerinin bozulmasındaki en önemli sebep Girit adasıdır. Yani e, Girit adası bu dönemde Osmanlı Devleti ile Venedik ilişkilerinin bozulmasına neden olmuş. Tabi e, Girit'in önemi ise birincisi Girit'teki korsanların Osmanlı gemilerine saldırması. Girit'in özellikle Doğu Akdeniz'in hakimiyeti için önemli bir konumda bulunmasından dolayı Osmanlı Devleti bu bölgeyi ele geçirmek isteyecek. Osmanlı-Venedik savaşları ilk önce bin altı yüz kırk beşte Osmanlı Devleti'nin e, Girit'i işgal etmesiyle başlayacak. Tabii ki bu işgal e, çok uzun sürecek. Nihayetinde Fazıl Ahmet Paşa tarafında yirmi beş yıllık bir kuşatmanın sonucunda Girit bin altı yüz altmış dokuzda ele geçirilecek. Yani şu şekilde düşünün, bin altı yüz kırk beşte kale kuşatılmaya başlanılmış. Kalenin ele geçirilmesi bin altı yüz altmış dokuz, yani yirmi beş yıllık bir kuşatmanın sonucunda ne yapılmış? Bu bölge ele geçirilmiş. Özellikle e, tabii Girit'in ele geçirilmesiyle birlikte Osmanlı Devleti'nin Doğu Akdeniz'deki güvenliği ne olmuş arkadaşlar? Sağlamlaşmış. Bir de tabii yirmi beş yıllık kuşatmanın sonucunda Girit'in ele geçirilmesi e, bize Osmanlı Devleti'nin donanmasının e, ne kadar güçsüz olduğunda ne yapıyor arkadaşlar? Gözler önüne seriyor. Evet, Osmanlı-Lehistan ilişkileri, yani on yedinci yüzyılda Osmanlı-Lehistan ilişkileri. Özellikle bu dönemde Lehistan üzerine arkadaşlar ikinci Osman, yani Genç Osman ile dördüncü Mehmet döneminde Lehistan üzerine seferler yapılacak. Aslında Lehistan Sokullu Mehmet Paşa döneminde ele geçirilmiş. Ancak daha sonra ne yapacak? Tekrar Osmanlı Devleti'nden bağımsızlığını koparacak. Özellikle ikinci Osman'ın Lehistan seferine değinecek olursak ya da tarihte Hotin seferi diye geçiyor arkadaşlar. Ee, sebebi Lehistan'ın Osmanlı Devleti'ne bağlı Boğdan'ın iç işlerine karışmasından dolayı ikinci Osman Hotin seferine çıkıyor. Tabi bu sefer esnasında Yeniçeriler disiplinsizlik yapacak. Tabi bu da kuşatmanın e, yarıda bırakılıp kaldırılmasına neden olacak. Ve e, bu savaştan sonra E, Lehistan ile tarihte Hotin Antlaşması dediğimiz bir antlaşma imzalanıyor. Bu antlaşmayla taraflar e, eski sınırlarına tekrar ne yapmışlar arkadaşlar? Geri dönecekler. Tabii e, bu seferin e, bir diğer önemi İkinci Osman arkadaşlar sefer esnasında Yeniçerilerin yapmış olduğu bu disiplinsizlikten dolayı e, seferden sonra bu ocağı kaldırmayı düşünecek. Ancak e, ocağın kaldırma fikrinin Yeniçerilerin kulağına gitmesi üzerine arkadaşlar Yeniçeriler tarafından ikinci Osman ne yapılacak arkadaşlar? Öldürülmüş. E, bir diğer sefer dördüncü Mehmet döneminde düzenlenmiş. Bu dönemde de e, Lehistan üzerine sefer yapılmasının nedeni e, Lehlerin Osmanlı'ya bağlı Ukrayna Kazaklarına saldırmaları üzerine dördüncü Mehmet Fazıl Ahmet Paşa e, komutasında Lehistan seferine çıkacak. Tabi burada Fazıl Ahmet Paşa e, Lehistan ordusunu mağlup edip Lehistan'la tarihte Bucaş Antlaşması dediğimiz bir antlaşma yapılacak. bin altı yüz yetmiş iki. Bu antlaşmayla birincisi Podolya Osmanlı'ya bırakılacak. Ee, ikincisi Lehistan Osmanlı Devleti'ne vergi ödeyecek. Bu antlaşmanın bizim için önemi ise bu antlaşma ile Osmanlı Devleti topraklarına son kez toprak katacak. Ee, bu şekilde e, topraklarımıza toprak kattığımız son bölgeler arkadaşlar Podolya'dır. Ve aynı zamanda Osmanlı Devleti bu antlaşmayla batıda en geniş sınırlarına ulaşacak. Evet, bu Osmanlı-Avusturya ilişkileri ne dedik? Osmanlı Devleti on yedinci yüzyılda sonuçları bakımında en ağır savaşları arkadaşlar Avusturya ile yapmış. Ee, unutmuyoruz, on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyılda da e, en ağır savaşlar Rusya ile ne yapılacak arkadaşlar? Yapılacak. Evet, bu dönemde birincisi bin beş yüz doksan üç bin altı yüz altı Osmanlı-Avusturya savaşları. Nedeni birincisi Avusturya'nın Osmanlı Devleti'ne vermesi gereken vergiyi ödememesi. Hatırlarsanız Kanuni Sultan Süleyman döneminde bin beş yüz otuz üç İstanbul Antlaşması'yla Avusturya Osmanlı Devleti'ne vergi ödeyecekti. Avusturya'nın bu vergisini ödememesi. İkincisi Avusturya'nın Erdel, Eflak ve Boğdan'ı Osmanlı Devleti'ne kışkırtması üzerine e, Avusturya üzerine üçüncü Murat döneminde sefer yapılmış. Tabi savaş esnasında üçüncü Murat e, tahtı üçüncü Mehmet'e devredecek. üçüncü Mehmet de ordunun başında sefere çıkarak Avusturya ile tarihte Haçova Meydan Savaşı dediğimiz bir savaşta Avusturya'yı bozguna uğratacak ve bu savaşın sonucunda Osmanlı Devleti Eğri, Kanice, Estergon e, kalelerini arkadaşlar ele geçiriyor. Tabi Osmanlı Devleti'nin bu üç önemli bölge ele geçirmesi üzerine Avusturya tekrar harekete geçip Kanje'yi geri almak isteyecek. Tabi burada da e, kale komutanı Tiryaki Hasan Paşa tarafında Avusturya ne yapacak arkadaşlar? Bozguna uğratılmış. Daha sonra birinci Ahmet döneminde özellikle Anadolu'da Celali isyanlarının çıkması, Doğu'da İran'ın Osmanlı Devleti'ne arkadaşlar tehdit etmesi üzerine Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında tarihte bin altı yüz altı Zitvatork Antlaşması dediğimiz bir antlaşma imzalanacak bin altı yüz altıda. Ee, burada şu şekilde soru karşınıza çıkabilir. Osmanlı Devleti'nin Avusturya ile bin altı yüz altı Zitvatork Antlaşması'nı imzalamasındaki etkenler nedir arkadaşlar? Ee, ne dedik? İran'dan, İran'ın doğuda Osmanlı Devleti'ni tehdit etmesi, bir de Anadolu'da Celali isyanlarının çıkmasından dolayı biz Avusturya ile bu antlaşmayı yapmak zorunda kalmışız. Önemli bir antlaşma arkadaşlar. Sürekli sorularda karşınıza çıkar. Bu antlaşmayla birincisi şöyle deniyor. Eğri, Estergon, Kanije kaleleri arkadaşlar Osmanlı Devleti'ne kalacak. Avusturya artık Osmanlı Devleti'ne vergi ödemeyecek. Önemli. En önemlisi de bu antlaşmayla Avusturya Kralı protokolde Osmanlı Devleti'nin padişahına denk sayılacak. Ve bu şekilde biz diyoruz ki Osmanlı Devleti e, Kanuni Sultan Süleyman döneminde bin beş yüz otuz üç İstanbul Antlaşması ile Avusturya karşısında kazanmış olduğu siyasi üstünlüğünü bu antlaşmayla ne yapmış? Kaybetmiş. Yani hatırlarsanız bin beş yüz otuz üç İstanbul Antlaşması'nın bir maddesi şöyle diyordu. Ee, Avusturya Kralı protokolde Osmanlı Devleti'nin sadrazamına denk sayılacaktı. Ve bu şekilde ne demiştik? Avusturya Osmanlı Devleti'nin siyasi üstünlüğünü kabul etmişti. Ancak burada şöyle deniyor. Avusturya Kralı bundan sonra Osmanlı Devleti'nin padişahına denk sayılacak ve bu şekilde biz Avusturya karşısındaki siyasi üstünlüğümüzü ne yapacağız? Kaybedeceğiz. Evet, bin altı yüz altmış iki bin altı yüz altmış dört Osmanlı-Avusturya savaşları. Ee, özellikle bu savaşın da çıkmasındaki etken Avusturya'nın Osmanlı'ya isyan eden Erdel Bey'ine yardım etmesi üzerine e, dönemin sadrazamı olan Köprülü Fazıl Ahmet Paşa komutasında Osmanlı Devleti Avusturya üzerine sefere çıkacak. Uyvar Kalesi'ni Osmanlı Devleti Avusturya'da alması üzerine Avusturya ile Osmanlı Devleti arasında tarihte Vasvar Antlaşması dediğimiz antlaşma bin altı yüz altmış dörtte imzalanacak. Bu antlaşmanın maddelerine değinecek olursak, birincisi Uyvar Kalesi Osmanlı'ya bırakılacak. Avusturya Erdel'in iç işlerine karışmayacak. Avusturya Osmanlı'ya savaş tanzimatı ödeyecek. Bu antlaşmanın bizim için önemi Osmanlı Devleti'nin Avusturya'da e, topraklarına toprak kazandığı son antlaşmadır. Yani Avusturya'da e, yaptığımız antlaşmalar arasında toprak kazandığımız son antlaşmadır. Bir de son kez Osmanlı Devleti savaş tazminatı almıştır. Evet, on yedinci yüzyılın en önemli e, siyasi olayı ikinci Viyana kuşatması bin altı yüz seksen üç. Hatırlarsanız daha önce Viyana e, Kanuni Sultan Süleyman döneminde kuşatılmıştı. Ancak çeşitli nedenlerden dolayı ne yapılamamıştı? Viyana ele geçirilememişti. Tabi bu dönemde e, Viyana'nın kuşatılmasındaki etken birincisi Katolik Avusturya'nın Macarları mezhep değiştirmeye zorlaması üzerine Macarların Osmanlı Devleti'nden yardım istemesi. E, ikincisi, bu da çok önemli. E, özellikle biliyorsunuz bu dönemde Osmanlı Devleti güç kaybediyor.
Ve e, Merzifonlu Kara Mustafa Paşa şöyle diyor. Eğer e, biz Kanuni'nin ele geçiremediği Viyana'yı bu dönemde tekrar ele geçirirsek Avrupa karşısında kaybetmiş olduğumuz o prestijimizi ne yaparız? Tekrar ele geçiririz şeklinde bir amacın olmasından dolayı dönemin padişahı dördüncü Mehmet'i ikna ederek e, Merzifonlu Kara Mustafa Paşa komutasında Osmanlı Devleti Avusturya üzerine sefere çıkacak. Ancak Viyana kuşatmasının uzun sürmesi ve Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'nın ısrarcı hareketinden dolayı kuşatma uzun sürüyor. Kuşatmanın uzun sürmesi üzerine Papa'nın öncülüğünde Avusturya, Lehistan, Venedik, Rusya ve Malta kuvvetlerinden oluşacak olan Kutsal İttifak kuruluyor. Yani Haçlı e, zihniyeti tekrar Osmanlı Devleti'ne karşı canlanacak. Tabi e, bu devletlerin birlikte hareket edip Osmanlı Devleti'ne saldırması üzerine Osmanlı Devleti savaşta başarısız olacak ve bu savaştan sonra iki tane önemli antlaşma imzalamak zorunda kalmışız. Birincisi bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Antlaşması, ikincisi bin yedi yüz İstanbul Antlaşması. Birincisi Karlofça Antlaşması. Bu antlaşma Osmanlı Devleti, Avusturya, Lehistan, Venedik'le yapılmış. Ee, Rusya burada yer almamış. Ee, Rusya bir yıl beklemiş. Bir yıl sonra da Rusya ile tarihte İstanbul Antlaşması dediğimiz antlaşmayı imzalayacağız. Bu antlaşmanın maddelerine değinecek olursak, birincisi e, Temeşvar ve Belgrad hariç, önemli, özellikle Belgrad hariç, tüm Macaristan ve Erdel Avusturya'ya bırakılacak. Tabi burada e, Belgrad biliyorsun bizim Orta Avrupa'ya açılan kapımız olması bakımından önemli bölge ama bunun dışında Macaristan'ın tamamını kaybetmişiz. Podolya, Ukrayna, Lehistan'a bırakılacak. Mora, Dalmaçya kıyıları Venediklere bırakılacak ve bu antlaşma Avusturya'nın garantörlüğünde olacak ve antlaşma yirmi beş yıl geçerli olacak. Ee, ikincisi, bir yıl sonra Rusya ile bin yedi yüz İstanbul Antlaşması yapılmış. Tabi Rusya'nın bir yıl beklemesindeki amacı Osmanlı Devleti'nden daha çok hak elde etmek için diğer müttefik devletleriyle birlikte antlaşma bizimle yapmıyor. Bir yıl bekleyip bir yıl sonra tarihte İstanbul Antlaşması dediğimiz antlaşma yapılacak. Bu antlaşmayla birincisi Azak Kalesi Rusya'ya bırakılacak. İkincisi Rusya İstanbul'da daimi elçi bulundurabilecek. Özellikle Azak Kalesi Rusya'nın ileride sıcak denizlere inme politikası doğrultusunda atacağı ilk adımdır arkadaşlar. Bu açıdan önemlidir. Tabii bu iki antlaşmanın, yani hem Karlofça hem İstanbul Antlaşması'nın önemlerine değinecek olursak, birincisi Türklerin Avrupa karşısındaki ilerleyişi bu antlaşmayla durmuş. Yani Osmanlı Devleti e, daha önce saldırı konumundayken bu antlaşmayla savunmaya geçecek. Tabii ki bizim Avrupa karşısındaki bu geri çekilmemiz e, Cumhuriyet pardon e, Kurtuluş Savaşı'nda Sakarya Meydan Muharebesi'ne kadar e, devam edecek. İkincisi Osmanlı Devleti bu iki antlaşmayla ilk kez çok büyük toprak kaybetmiş. E, hatta burada kaybettiğimiz toprakları geri almak için on sekizinci yüzyılda ne yapacağız? E, bir politika izleyeceğiz. Üçüncüsü Azak Kalesi'nin Rusya'ya verilmesi, Rusya'nın Karadeniz'e inmesinde önemli bir fırsat ne yapılmış? Rusya'nın eline geçecek. Ve aynı zamanda Osmanlı Devleti biliyorsunuz bu antlaşmayla duraklama dönemi dediğimiz dönem sona erecek. Osmanlı Devleti'nde gerileme dönemi ne olacak arkadaşlar? Başlayacak. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuzu burada bitiriyoruz. Önümüzdeki hafta on yedinci yüzyıl isyanlarına ve on yedinci yüzyıl ıslahatlarına değineceğiz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.